Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, ince ince yağlı katmerler yapacağız bugün sizlerle birlikte. İster peynirli yapın, ister boş yapın. Çok güzel oluyor tereyağlı arkadaşlar. Hamurumu akşamdan mayaladım ben, buzdolabıma koydum. Şimdi de çıkardım buzdolabından, güzelce dinlenmiş. Bezelere alacağım. Sevgili izleyicilerim, hamurumuzun içerisinde hiç özel bir şey yok. Eren, gürültü yapma babaannem. Şöyle önce bir bezelere alacağım sevgili izleyicilerim. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Arkadaşlar böyle akşamdan yoğurur dolaba koysanız daha rahat oluyor. Bir de canınızın istediği zaman çıkarıp yapabilirsiniz. Çünkü her zaman elinizin altında da hamurunuz olmuş oluyor. Buzdolabında da üç dört gün durur arkadaşlar bu şekilde. Ağzını kapatarak tabii ki hiçbir şey olmaz. Şimdi sevgili izleyicilerim, bakın şöyle naylonum var. Naylonumun içine koydum. Sonra da kabımın kapağını kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyoruz arkadaşlar. Şöyle normal oda ısısında erittiğim tereyağım var. Bunu aralarına süreceğim arkadaşlar. Şöyle tereyağımız sürülecek kıvamda olacak. Yoksa süremeyiz yani. Şimdi bu şekilde şu şekilde şöyle açacağız yufkamızı. Hele de kahvaltılarda ilaç gibi oluyor sevgili arkadaşlar. Yani mutlaka denemenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten bilenler biliyordur da. Yufkalarımızı açacağız açabildiğimiz kadar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde açtım. Şöyle yağımı süreceğim arasına. Elimle sürüyorum arkadaşlar ben. Fırçayla da sürebilirsiniz. Şimdi sevgili izleyicilerim, şöyle kapatacağız. Şu şekilde. Buraya da yağ süreceğim biraz. Şöyle.
Aralarına, her tarafına yağ sürersek çok güzel oluyor katmerlerimiz. Şu şekilde bakın. Böyle. Şimdi bunu şöyle şuraya kenara dinlenmeye bırakacağım. Ben bir tane daha yapana kadar bu dinlenecek arkadaşlar bu şekilde burada. Şimdi ben aynı bir tane daha yapacağım. Şimdi aynı şekilde bunu açtım arkadaşlar. Buna da böyle yağımı süreceğim. Bakın. Tereyağı arkadaşlar sürüyorum. Kullanmış olduğum. Tereyağlı çok güzel oluyor. Tereyağı kullanmıyorsanız margarinle de yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bunu katlıyoruz yine aynı şekilde. Tekrardan yağlarımızdan sürüyoruz. Şöyle katlıyoruz arkadaşlar bakın. Şöyle yeniden kapatıyoruz. Her kata da şöyle hafiften yağ sürüyoruz. Ve tekrardan bu şekilde bunu da kapatıyoruz. Şöyle sizlere özellikle göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar bunu kenara dinlenmeye alacağız. Şu şekilde bunu artık yapabiliriz. Havalar sıcak olduğu için zaten hemen açılıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu şöyle hiç oklaya falan gerek yok sevgili izleyiciler. Şöyle hafiften bastıraraktan açıyoruz. Daha büyük olmasını isterseniz arkadaşlar tavanızın genişliğine göre daha büyük yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle bakın şu şekilde yağlı katmerlerimizi bu şekilde açıyoruz. Tavalarınıza göre daha büyükse daha büyük de açabilirsiniz arkadaşlar. Bezeleri büyük alıp daha büyük büyük de yapabilirsiniz bu katmerleri. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tavamı ocağıma koydum. Şurada hemen açtığım için isterseniz silekste falan da pişirebilirsiniz. Ne varsa artık ne de yapıyorsanız arkadaşlar. Şöyle tavama bir Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili izleyicilerim, böyle hafif bir tereyağı sürüyoruz ve katmerlerimizi pişmeye bırakıyoruz. Çevire çevire pişireceğim. Ondan sonra da şu bu pişene kadar öbürünü hazırlayacağım arkadaşlar. Öbürü orada dinleniyor. Bakın sevgili izleyicilerim, öbür tarafını çevirdim. Şöyle hafif bu tarafını da tereyağı süreceğim. Dediğim gibi katmer demek yağ demek arkadaşlar. Biraz yağlı olacak. Bakın arkadaşlar nasıl dolu dolu kabarmaya başladı. Altı yarımda pişiriyoruz sevgili izleyicilerim. Çok hızlı açarsak katmerimiz yanar. Güzel pişmez yani. Böyle içini çeke çeke pişecek şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet sevgili kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi katmerlerimiz kat kat kızardı arkadaşlar. Daha çok yağlı isterseniz tavanıza daha fazla yağ koyabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle bakın tabağıma alacağım ve öbür katmerimi koyacağım tavamıza. Şöyle yine bir hafiften bir tereyağımızı süreceğiz. Altına güzel kızarmasını sağlaması için. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biraz daha büyük açtım arkadaşlar. Biraz daha inceltebilirsiniz. Bu şekilde bunu da pişireceğiz. Evet arkadaşlar bakın. İkinciyi de koyduk. İkinci katmerimizde şöyle ters çevireceğim görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buna da yağ süreceğim. Arkadaşlar bakın nasıl kabardı, öyle bir güzel oluyor ki kat kat. Şimdi size içini de açıp göstereceğim zaten piştikten sonra. Şu şekilde balon gibi şişiyor arkadaşlar. Şimdi öbür tarafını çevireceğim. Bakın sevgili izleyicilerim. Çıtır çıtır nasıl kabardığını, şiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem lezzetli oluyor sevgili izleyicilerim. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu da yine benim sıklıkla yaptığım bir katmer, tereyağlı katmer.
Arkasına şöyle bir tane de boş bazlama yapayım. Sıcak sıcak. Bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Hele bir de tulum peyniriniz varsa of of. Evet arkadaşlar, katmerlerimizi pişirdim. Ben daha yapmaya devam edeceğim ama size böyle önden göstermek için, video çektiğim için kısaca göstermek istedim. Sevgili izleyicilerim, katmerleri pişirdim. Şöyle bakın. Açacağım şimdi size katmerlerimizi kat kat. Adı üstünde kat kat katmer olmuş arkadaşlar. Uf, mis gibi de öyle bir tereyağı kokuyor ki. Sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi şuna bir bakar mısınız? Dayanamayıp yiyeceğim ben artık. Hakkınızı helal edin. Ben de sizlere göstermek için yapıyorum. Şu katlarını sizlere tek tek bir açayım. Şöyle bir bakın. Ondan sonra da neden kat kat katmer denildiğini şöyle sevgili izleyicilerim, çıtır çıtır, ister peynirle, isterseniz yanında ne bileyim artık kahvaltıda zeytin, peynir, neyle yemek isterseniz bu şekilde kat kat yiyeceğiniz çok lezzetli, çok da güzel bir tarif sevgili izleyicilerim. İnşallah yaparsınız. Bakın, yaparsınız, denersiniz. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, huzur dolu ömürler diliyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok memnun olurum.
Oha,
Hoşça kalın, sevgiler, selamlar.